Nisa yüz sekiz Kırık Meal. Yestahfune gizlenirler. Kimden? Minen nasi insanlardan. Yani insanların zararından korkarak hırsızlık gibi bir suçu işlerken onlara görünmezler. Ve la yestahfune gizlenmezler, utanmazlar. Kimden? Minallahi Allah'tan. Ve huve ma'ahum halbuki o Allah onlarla beraberdir. Ne vakit Allah'tan utanmazlar. İz yübeyyitune geceleyin düzüp kurarlarken neyi? Ma o şeyi, suçsuzu suçlamak ve yalan yere şahitlik gibi şeyleri ki la yarza Allah razı olmaz. Neden? Minel kavli sözden. Ve kâne daim oldu kim? Allahu Allah. Neyi? Bima o şeyi ki ya'melun işliyorlar. Nedir oldu? Muhita kuşatıcı, her yönden kaplar şekilde bilici. Dolayısıyla o hainler Allah'ın ilminden hiçbir şeyi gizleyemezler. Yestahfûne minen nâsi ve lâ yestahfûne minallâhi ve huve ma'ahum iz yubeyyitûne mâ lâ yarzâ minel kavli ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ. İnsanlardan gizlenirler de Allah'tan gizlenmezler. Halbuki geceleyin onun razı olmadığı sözü düzüp kurarlarken o onlarla beraber idi. Allah'ın ilmi onların yaptıklarını kuşatıcıdır.